Geçen hafta Met Gala'dan konuştuk. Bu hafta da Met Gala'dan konuşacağız ama geçen hafta konuşmadığımız bir takım şeyler vardı. O yüzden bu videoyu yapmak durumundayım. Çünkü geçen hafta aslında ben bunu eklemek istedim. Ama dedim ki dur, bundan ayrı bir video çıkar. Belki olaylar daha da büyür dedim ki hakikaten öyle de oldu. Beklenmedik bir biçimde büyüdü. O yüzden bugün Blockout 2024 neymiş ona bakacağız. Ünlüler ve influencerlar falan Met Gala'ya gitmek için o halıda sıraya girerken aslında yan sokaklarında veya hatta sokağın başında diyelim protestolar yapılıyordu. Hatta bu protestolar o kadar büyüktü ki insanların dikkatinden kaçmadı ama tabii onlar bu konu hakkında hiçbir şey söylemediler. Bu konu hiç olmuyormuş gibi davrandılar içeride. Bunun bir sonucu oldu tabii. Bir de tabii Hailey Bailey diye bir kız var. Kaç tane Hailey Bailey var artık ben saymayı unuttum. Kendisi çıkıp let them eat cake falan deyince sizi sayıyla mı veriyorlar? Hakikaten yani. Bu nasıl bir aymazlık ben çok merak ediyorum. Yani öfkeli kalabalığın yok etmeye geldiği güzellik mevzusunun üzerine let them eat cake falan deyince çok manidar olmuş. Ve bu sebeple de bir takım olaylar yaşanmış. Hemen Madame Guillotine'i getirin diyecektim. Onun da adı değişmiş. Digitin olmuş. Var ya kesin Deydem'dir ha. İçimden bir ses öyle diyor. <laughs> Bu kör göze cırt parmak. Siz ne bok yerseniz yiyin biz burada keyfimize bakacağız temalı çalışma. İnsanların canını o kadar sıkmış ki bir noktada. O zamandan bu zamana giderek büyüyen ve yani hakikaten bazı sonuçları olan bir harekete dönüşmüş. O da işte Blockout 2024. Gelin hemen başlayalım. Yeni dönem kapitalizmde artık kapital sadece para olarak adlandırılmıyor. Yani aslında sosyal sermaye, kültürel sermaye ve para olarak çoğu kez Dilara Tuns'ta konuştuğumuz bir mevzu var. Eğer takip etmediyseniz mutlaka bakın derim. Onun üzerine bir de başka bir sermaye daha eklendi. O da ilgi. İlgi sermayesi. Ne kadar çok insanın ilgisini çekersen o kadar çok bir değerin var gibi bir ima oluşuyor son zamanlarda. Özellikle de işte bu sosyal medyanın giderek insanların hayatının tam orta yerine oturmasıyla birlikte. Mesela bu Let them eat cake diyen ama belki de ne dediğini bile farkında olmayan bir kız var ya. Onun internette 10 milyon takipçisi var TikTok'ta. Ya düşünsenize 10 milyon insan oturuyor, zamanlarından sana zaman ayırıyor, ilgilerini veriyor, senin videolarını falan izliyor. Parayla istesen satın alamazsın öyle bir kuvvet. Ama insanlar da güçlerinin farkında, yani o ilgiyi sana ben veriyorum şeklinde düşünüyorlar. Eğer ben sana ilgi vermezsem senin hiçbir şeyin kalmayacak diye düşünüyorlar. Hani öyle bir şeyin de farkındalar. İşte bu farkındalık böyle toplu bir hareketle birleşince ne olur, sonuçları nasıl gerçekleşir? Blockout 2024 bunu gösteriyor. Ben şunu sormak istiyorum hemen. İnsanlar ünlüleri neden takip eder? Şimdi bunu bir magazin kanalında sormak size ilginç gelmiş olabilir ama ben gerçekten cevabını merak ettiğim için soruyorum. Mesela ben Lilo TV için Lilo TV'nin Instagram sayfasında ünlüleri takip ediyorum. Çünkü onlardan gelebilecek bir açıklamayı hemen görebilmek için.
Özellikle de bu Britney Spears döneminde hani onun yaşadığı mevzular var ya, ondan gelecek bir açıklama olursa kaçırmamak için. Çünkü kendisi paylaşıp sildiği için sürekli olarak videolarda kullanabilmek için genellikle takip ediyorum. Veya işte birisi çıkar bir yerde özür diler, o özrü hemen orada görebilmek için ya da işte kısacası videolarda kullanmak için. İnsanlar gerçekten sevdikleri, takip etmek istedikleri ünlüleri Instagram'dan ya da işte diğer platformlardan takip edebiliyor. Bu normal bir şey ama neden? Sebebi çok basit. Çünkü bir zamanlar eğlenceliydi. Bu kadar basit yani. Bir zamanlar eğlenceliydi. Aslında şöyle bir şey bekledi insanlar. Hani böyle her zaman bir şey vardı. Ünlü, ortada bir magazinci ve magazinciden insanlara aksayan haberler. O magazinciyi ortadan kaldırıp direkt olarak ünlüyle hayranlarını bir ortama koyduğun zaman, o aradaki insanı kaldırdığın zaman bir şeyler çok daha farklı olacak, daha iyi olacak diye beklediler. Ki gerçekten onun öyle olduğu zamanlar da var. Çünkü magazincilerin çok tavırlı yaklaştığı ünlüler var. Bunu biliyoruz. Özellikle de işte 2000'lerin başında genç olmanın acısını yaşamış olan kadınlar. Onlara çok kötü davranıldı. Bunun farkındayız. İşte Britney Spears olsun, tekrar aynı örneği vereceğim. Paris Hilton olsun, Lindsay Lohan olsun. Hani bu tür insanlar sürekli olarak bunun acısını yaşadılar ve aradan magazinciyi kaldırmak çok büyük bir rahatlık da onlar için. Çünkü onlar direkt olarak kendi hayranlarıyla konuştuğu zaman veya normal insanlarla da konuştukları zaman ortaya çok daha mantıklı bir iletişim çıktı. Ama bu herkes için aynı olmadı yani. Çünkü bazı ünlüler hakikaten gerizekalı. <laughs> Kabul edin, bir an ciddi bir şey söyleyeceğimi düşündünüz. Ünlülerin ne kadar salak olabileceğini ağızlarını açtıkları zaman ve arada başka kimse bunu kontrol etmediği zaman çok net bir biçimde görüyorsunuz. İşte hikayelerinden falan görüyorsunuz. Ya da böyle saçma sapan çıkışlarından görüyorsunuz. Ben hala şeyi unutamadım mesela. Hayranları kızacaktır ama Demi Lovato'nun böyle diyet yoğurt mevzusu çıkışını hala unutamıyorum. Hacı o neydi? Biz ne yaşadık? Hatırlamayanlar için hemen anlatayım. Diyabetik hastalar için üretilmiş olan bir yoğurdu Instagram'da protesto etmeye çalışmıştı Demi Lovato. Siz diyet kültürünü insanlara pompalıyorsunuz. Ben dükkana girdiğimde bunları görmek zorunda mıyım diye. Böyle bir şey yaşandı. Ya baya baya dükkana karşı linç girişimi başlatmaya çalışmıştı ama ters tepmişti. Olmasaydı iyi olurdu diyelim. Ama bunun gibi çok fazla şey var. Şimdi insanlar ünlüleri takip etmeyi seviyor. Hani ilginç bir şey çıkar. Mesela Justin Bieber ve Hailey Bieber bebek beklediklerini söylediklerinde bir anda takipçi sayısında artış oldu. Çünkü çocuğu merak ediyorlar. Çünkü her zaman merak ediyorlardı. <laughs> Ama bu ilgi her zaman güzel bir şekilde sonuçlanmıyor işte. Yani ünlülerin hakikaten çok saçma sapan çıkışları oluyor ki biz bunu en çok ne zaman gördük? Covid zamanında gördük. İnsanlar canlarıyla cebelleşirken, hani işlerinden olurken, bir göz odada karantinada kalmak zorundayken ünlülerin kendi böyle malikanelerinde, çok konforlu hayatlarında her şey geçecek, merak etmeyin, hepimiz bunu atlatabiliriz falan temalı paylaşımları hakikaten insanın gözünü yoruyordu yani. Bunun bir eğlencesi kalmadı lafı ilk olarak Covid zamanlarında ünlülerin yaptığı saçma sapan paylaşımlarla başlamıştı. Özellikle de şu meşhur Imagine cover'ıyla.
Imagine there's no heaven.
Yani Covid zamanı insanlar işlerini, sağlıklarını, hayat ile alakalı umutlarını kaybederken bunların böyle hopur hopur gezmesi özellikle çok fazla can sıkıcıydı. Mesela Kardashianlar'da kimse burnunu kapıdan dışarı çıkaramıyorken özel araçlarıyla adalara gidip doğum günü partileri falan vermişlerdi. Hatırlatırım. Bu artık böyle gereksiz yere can sıkmaya başladı. Bu hoş bir şey değil. Yani her zaman böyle bir gösteriş kültürüne karşı bir protest yaklaşım vardı ama Covid zamanı bu kendini o kadar çok gösterdi ki bundan artık geriye gidemezsiniz. Bundan geri dönüş olmaz yani. Ve o zamandan bu zamana bir şeyler iyiye gitmediği için, hatta tam tersine bir şeyler daha da kötüye gittiği için dünyada zaten bir ekonomik kriz var. Kimse buna hayır diyemez. Teğet meyet de geçmiyor üstelik. İklim krizi diye bir şey var ki ekonomik krizden daha beter bir şey. Her gün bir felaket, her gün bir sel, her gün bir hortum, her gün bir afet yaşanıyor. Yahu daha biz geçen sene ne yaşadık? Hatırlatmak isterim. İnsanlar canlarından oldular. Bunlar geride mi kaldı? Hayır. Yani ortada bir savaş var. Savaştan öte bir katliam var. Ve bütün bunlar olurken bunların böyle 75 bin dolarlık biletlerle Met Gala'lara gitmeleri normal mi? Üstüne bir de çıkıp let them eat cake demeleri. Hacım sen dalga mı geçiyorsun? Ya azmış bunlar, azmışlar. Başka hiçbir <laughs> açıklaması olamaz. Blockout 2024, insanların TikTok'ta başlattıkları bir internet hareketi. Yani aktivizm demeyeceğim, pek aktivizme girmiyor gibi sanki ama hani böyle hep beraber giriştikleri bir hareket, bir protesto. Yani bu let them eat cake diyen kızdan başlayıp daha sonra başka insanlara sekti. Aslında o kızı pek etkilemedi bile denebilir. Şu ünlü bunu yapmıştı, bu influencer bunu söylemişti falan diye insanlara böyle ters gelecek şeyleri hatırlatarak bunları engellemek gerektiğini söylüyorlar. Mesela bir örnek verelim. Taylor Swift. İlk olarak bahsi geçen isimlerden bir tanesi Taylor Swift'ti. Taylor Swift Met Gala'ya katılmasa da bu listede yer ediniyor. Çünkü bu jet mevzusundan dolayı bu özel jet hala unutulmadı yani. Yaptıkları da unutulmadı. Tavrı da unutulmadı. Yani Taylor Swift ne yapıyor? Aslında bir şey yapmıyor. Mesele o. Ortada diyorlar ki bir sıkıntı var jetten dolayı. Sen bu kadar karbon salınımına sebep oluyorsun. Çok gereksiz bir biçimde. Bunu engellemek senin elinde. Bu konu hakkında bir şey yapacak mısın? Hayır. Aksine bu bilgileri paylaşan insanlara karşı davalar açıyorlar. Onları tehdit ediyorlar. Bunu kaldırmazsan işte seni hapse göndeririz şeklinde mektuplar gönderiyorlar. Ve Taylor Swift kendi adına bütün bunlar yapılırken hiçbir şey söylemiyor. Mesele tam olarak bu. Hiçbir şey yapmamaları. Aynı şekilde Justin Bieber'ı da örnek verebiliriz. Kendisinin çıkıp ben İsrail'i savunuyorum diye bir şey paylaşmasını da hala insanlar unutmadı yani. Bu şekilde çok fazla ünlü var. Kendi platformunu bu şekilde kullanan veya kullanamayan insanları gördükçe insanlar sinirleniyor açıkçası. Tamamen onları bloklamayı hedefliyorlar. Çok organize bir iş. Ellerinde bir liste var. Her gün bir kişiye ya da işte birkaç kişiye odaklanıyorlar ya da bir hafta diyorlar ki işte şunu engelleyeceğiz, bunu bloklayacağız. Baya baya dikkatli gidiyor ve sebeplerini de yazıyorlar. Çünkü bu ünlü böyle böyle yaptı, bunu söyledi diye. Yani hiç kimseye durduk yere açıkçası saldırmıyorlar ki bu zaten saldırı değil de. Neden blokluyorlar? Neden sadece unfollow edip geçmiyorlar mesela? Ya da hani belki en başında zaten takip etmiyordur. Bu kişilerin neden umrunda olsun?
Sebebi de şu, yani sen o kişiyi engellemezsen o kişiyle alakalı bilgiler yine senin feedine düşecek ve bu kişiler bundan para kazanmaya devam edecekler. Ama sen o kişileri engellersen ve onlara herhangi bir etkileşim kazandırmazsan, herhangi bir yorum bırakmazsan, fotoğraflarını beğenmezsen veya işte ne bileyim bir şeylerini paylaşmazsan işte o zaman para kaybetmeye başlayacaklar ki para da en çok değer verdikleri şey. Yani o platformu iyiye kullanmak gibi bir niyetleri yok ya. O platformu sadece para kazanmak için kullanıyorlarsa o zaman biz de paralarını kısarız diyorlar. Bütün olay bu şekilde çıkmış. Şimdi bunu bir duyar kasma olarak gören insanlar da var. Yani herkes de bunu destekliyor diyemeyiz. Yani ne alaka şimdi ünlüler mesela Filistin konusu hakkında ne yapabilir? Ama aynı şekilde bunun toplu bir hareket olduğunu ve daha farklı protestolar için bir egzersiz olabileceğini düşünen insanlar da var ki böyle düşünen insanlar galiba daha fazla. Yani tamam, ilk başta ünlüler ile alakalı olan bu hareket çok fazla bir şey katmayabilir ama herkes birleşip toplanarak bir şeyler yapma gücünün farkına varırsa işte o zaman bir şeyler değişebilir diye düşünüyorlar. Yani toplu hareket ses getirir. Ayrıca şunu da söylemek lazım. Buradaki amaç insanlara saldırmak veya ünlüleri linç ettirmek değil. Öyle bir düşünce yok. Mesela Taylor Swift'ten bahsettik. Oradan devam edelim. Örnek olarak veriyorum bu arada. Lütfen Swiftiler peşimden gelmesin. Sizinle alakalı bir şey söylediğim yok. Hani Taylor Swift'in çok büyük bir hayran kitlesi var. İnanılmaz rakamlarda kişiye ulaşabiliyor. Biletleri yok satıyor. Şarkıları dinlenme rekorları kırıyor. Yani çok büyük bir seveni var, değil mi? Taylor Swift bu kadar insan ile alakalı olarak çıkıp bir şeyler söyleyebilir. Yani şurada böyle bir olay olmuş diye çıkıp söyleyebilir ama bunu söylemiyor ki bu sebeple tekrar eleştirilere konu olmuştu. Hani bu kadar büyük bir platformun varken neden hayra geçecek bir şey yapmıyorsun? Bunu düşünüyorlar. Şeylerden bahsediyoruz bu arada biz. Hani böyle 200 milyon, 300 milyon takipçisi var. Ya da işte bir fotoğraf paylaşıyor, bir anda böyle 5 milyon like alıyor. Bu şekilde insanlardan bahsediyoruz. Ve bu kadar büyük bir kuvveti olmasına rağmen, bu kadar büyük bir kapitali olmasına rağmen bunu iyiye kullanmayıp sadece para kazanmak için kullanan insanları gördükçe, özellikle de bu zor zamanlardan geçen insanlar bunu gördükçe protestolar da kaçınılmaz oluyor galiba. Yani mesela Taylor Swift çıkıp Filistin'de böyle kötü olaylar oluyor, bir katliam yaşanıyor, çocuklar katlediliyor, insanlar hayatlarından, evlerinden oluyor dese Filistin sorununa bir çözüm bulmayacak belki ama hitap ettiği kitle var ya, çok şey öğrenecek. Taylor Swift böyle bir şey söylemiş, acaba ne diyor diye oturup internette araştıracak çok fazla insan olacak. Ve bu da bir sürü insanın gözünü açmak demek. Ama bunu yapıyorlar mı? Yapmıyorlar işte. Yapmıyorlar. Neden yapmıyorlar? Etlisine sütlüsüne karışmıyorlar. Aman bir şey olmasın, aman bana bulaşmasın. Nereye kadar? O para kesilecek kaygısı o kadar kuvvetli ki bu insanlarda veya bu insanlarla birlikte çalışan o yancı takım var ya, işte PR'cılardır, yok avukatlardır, yok bilmem nesidir, ajansıdır, bilmem nesidir falan.
İşte onlar bunun korkusunu o kadar çok yaşıyorlar ki sanatçıyı sürekli susturmaya çalışıyorlar. Ki bu da şeyi gösteriyor. Hani o en başta bahsediyordum ya, sanatçıyla seveni arasında artık kimse kalmadı. Gerçekten öyle mi oldu acaba? Bir de öyle düşünmek lazım. O yüzden de Blockout 2024 şu anda tam gaz devam ediyor. İleride neler olur bilinmez ama tarihe not düşülsün, ünlülerden gına geldi. Siz Blockout'a katılıyor musunuz? Yani sizin engellediğiniz, tamamen takipten çıktığınız veya hiç takip etmemenize rağmen artık engelleyip hiçbir şekilde görmek istemediğiniz ünlüler var mı? Yorum olarak yazın. Birazcık bunları konuşalım. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.